Anadolu Üniversiteler Birliği kapsamında on dört farklı ilden gelen on sekiz devlet üniversitesi, Yozgat Bozok Üniversitesi ev sahipliğinde düzenlenen tanıtım etkinliğinde öğrencilerle bir araya geldi.
Bu sene Anadolu Üniversiteler Birliği'nin mensubu olduğu işte on dört ayrı ilde on sekiz ayrı üniversitenin katılımıyla çeşitli organizasyonlar düzenlenecek ki bunun amacı yerelde öğrencilere bu on sekiz üniversitenin imkanları tanıtılabilsin.
Evet. Yozgat Bozok Üniversitemiz ev sahibi.
Başka illerden gelen on üç tane kıymetli üniversiteyi tanıtmak için toplandık. E, ben de İletişim Fakültesi özelinde konuşursam, öğrencilerimizin bol uygulama yapacakları, kendilerini iyi hissedecekleri bir fakülte ama onun ötesinde Yozgat Bozok Üniversitesi sıcak ev sahipliği ve iyi niyetiyle bütün öğrencileri burada bekliyoruz.
Bu tanıtım fuarımızda üniversitelerin bölümleri hakkında bilgi almak bizler için çok değerli. İyi ki tanıtım fuarımız yapıldı. Ben de umarım Bozok Üniversitesi'nden hukuk bölümünü tercih etmeyi düşünüyorum. Puanlarım yeterse eğer burayı tercih edeceğim.